Bunları da göstermek istiyorum size. Öncelikle tamamen tik ağacından yapılmış e, dek alanımız. Buradaki dek alanımızın konsepti tamamen size aittir. İsterseniz müzik enstrümanlarınızı koyabilirsiniz. İsterseniz botanik bir bahçe haline de getirebilme imkanlarınız mevcut. Hemen burada doğayı bozmadan güzel bir zeytin ağacının içerisinde döşenilmiş bir duş alanı ve lavabo alanı bulunmaktadır. Havuzdan çıktıktan sonra duşunuzu yapıp ellerinizi yıkayabileceğiniz e, bahçe bölümünde de bir alanımız mevcuttur. Buyurun evimizin iç bölümüne geçelim. Normal standartlarda girişlerimiz ön taraftan yapılıyor fakat bu taraf arka taraf. Burası bahçe tarafından giriş bölümü. Size normal girişimizi de göstereceğim. Şu anda bahçe girişinden girmiş bulunmaktayız. Evimizin asıl girişi. Burada da size ufak bir bilgilendirme yapayım. Burada şu anda görmüş olduğunuz yol alanı, otopark alanına giden bir yol. İki araçlık otopark alanları bulunmakta her evimizin kendine ait ve bu otopark alanlarından da içeriye giriş yapabilmeniz için bir bağlantı noktamız mevcut. Size bahsetmiştim on dört dönümlük bir arazinin üzerinde on altı tane villamızın olduğunu ve şu anda bitmiş olan villamız, e, bulunduğumuz villa geri kalan da natamam şeklinde Şubat ayında teslim edilmek üzere e, beklemekte ama alım yapıldıktan sonra iki ay içerisinde teslim yapabiliyoruz aldığınız villayı. Buyurun girelim. Evimize girmiş bulunmaktayız. Girdiğimiz an itibariyle sağımızda ve solumuzda iki adet dolap e, bulunmaktadır. Bu dolaplar portmantoluk ve aynı zamanda elektrik panolarının bulunduğu dolaptır. Hemen sağ tarafında bulunan dolap tamamen portmantoluk ve ayakkabılık olarak dizayn edilmiştir. Hemen buradaki elektrik panosu bulunan dolaplarımızı da size göstermek istiyorum. Bu şekilde ve küçük bir ardiye alanı olarak kullanabileceğiniz de bir dolap içi bulunmakta. Hemen evimizin diğer odalarını gezelim. Şu anda e, bulunmuş olduğum yer oturma odası alanı. Hemen e, karşı tarafım T V ünitesi. Tamamen burası da sizin kendi dizayn edebileceğiniz e, oturma odasının e, alanları. Çok güzel bir sağ tarafınızda bir manzara da mevcut.
Şu anda bulunduğumuz odamızda yemek odası. Bu yemek odası artı mutfak bölümü mevcut. Burada küçük bizim tabii alternatif olarak sizlere sunduğumuz ufak detaylar var. Onlardan da bahsedeyim size. Ve biraz da malzeme kalitemizden bahsedeyim. Doğramalarımız tamamen Çuhadaroğlu malzemesi ve markası ile çalışılmıştır. Burada görmüş olduğunuz yine tik ağacıyla yapılmış dek alanımız tamamen sizlerin kendi privacy'nizi yaşayabileceğiniz bir alan, kış bahçesi olarak da kullanıma açık bir şekilde sizlere bekleyebilir. Mutfak bölümüne geçecek olursak, mutfak bölümümüzde tamamen tezgahlarımız Silestone, dolaplarımız Lake, aynı zamanda beyaz eşyalarımızda Gaggenau markasıyla çalıştık. Hatta ben size göstereyim. Gaggenau buzdolabımız, buzluğumuz, ocağımız, ısıtıcılarımız ve aynı zamanda bir tane de şarap mahzenimiz bulunmakta. Oldukça geniş alanlara, fazla saklama alanları yaratarak sizin işinizi bir tık daha kolaylaştırmış olduk. Tabii bu bizim hazırladığımız kendimizin örnek villası. Sizler tamamen diğer villalarda kendi konseptinizi, kendi oda dizaynlarınızı yapabilirsiniz. Burası da bir şarap mahzeni. Yine aynı şekilde Gaggenau markası. Buyurun, diğer odalarımızı gezelim. Burada anlatmak istediğim size bir iki şey daha mevcut. Bunlardan bir tanesi akıllı ev sistemiyle tasarlanılmış bir evdir kendisi. Buradan tamamen aydınlatmaları, onun dışında hatta ben size detaylı göstereyim. Aydınlatma, perde, panjur, iklimlendirme gibi şeyleri evinizin giriş bölümünde ve her katında kontrol altında tutabiliyorsunuz. Burası ortak kullanım tuvalet ve banyo alanımız. Burada da tamamen kapı kollarımızda Hüppe markasıyla, e, apliklerimizde Duravit ve e, Grohe markalarıyla çalıştık. Aynı şekilde bu katta bulunan bir misafir yatak odası. Bunu da şu şekilde düşünebilirsiniz. Tam bu alanın e, yatak alanı, dolap alanı ve aynı zamanda isteğe bağlı televizyon alanı olarak değerlendirebilirsiniz. Burada da tabii aynı şekilde yataktan kalktığı zaman sabahleyin çok güzel bir deniz manzarası mevcut.
Şimdi ikinci katımıza çıkalım. İkinci katımızda bulunmaktayız. Bu katımızda da üç tane yatak odası artı bir çalışma odası bulunmakta. Buyurun bir bakalım. İlk olarak ebeveyn yatak odasından başlamak istiyorum. Ebeveyn yatak odası. <clears throat> Yine aynı şekilde yatak bölümü. Yatak başlığını burada düşünebilirsiniz. Biz burada tamamen televizyonu zaten bir camın arkasında gizleyerek güzel bir görüntü oluşturmuş bulunmaktayız. Aynı zamanda zaten kalkınca da sabah çok güzel bir deniz manzarasına uyanmış oluyorsunuz. Bulunduğum yerde tuvalet ve banyo artı jacuzzi alanı. Buyurun. Hemen ardından bulunmuş olduğum odada çalışma odamız. Tabii dediğim gibi biz burayı çalışma odası olarak değerlendirdik. Fakat siz isterseniz burayı bir pilates odası, bir spor salonu olarak da değerlendirebilirsiniz. Ve bu evimizin en büyük özelliklerinden bir tanesi de ön tarafı deniz manzarasını görürken arka tarafının da çok güzel bir şekilde vadi manzaralarından oluşması. Ve ufak bir detay daha vermek istiyorum. Bu evlerimizde merkezi sistem klima bulunmaktadır. Yerden ısıtma yapmamamızın en büyük sebepleri de tavan aralığımızın kısalmaması için yerden ısıtmayı tercih etmedik. Bu yüzden V R V sistem klima e, oldukça zaten Türkbükü Bodrum bölgesinin ılıman bir iklimi olduğu için kış aylarında ve yaz aylarında da oldukça e, hayat kurtarıcı olabiliyor klima. O yüzden klima daha tercihimiz, daha temiz e, bir alan yarattı bizim için. Hemen ikinci yatak odamıza geçiş yapalım. İkinci master room'umuz burası da.
Yine yatak başlığımızın bulunduğu alan, televizyon alanı ve hemen sol tarafında bulunan dolap alanı. Buranın da kendine ait bir balkon alanı mevcut. Manzarası da aynı şekilde. Her odanın kendine ait bir manzarası, bir balkonu ve büyük master roomları da bulunuyor. Buradan da göreceğiniz üzere merkezi sistem klimalar bütün odalarda mevcut. <clears throat> Kendine ait tuvalet ve banyosu. İkinci katımızda bulunan üçüncü yatak odasına bir bakalım. Yine kendine ait tuvalet ve banyosu. Aynı zamanda yaklaşık on beş metrekarelik bir oda alanı da mevcut. Yatak alanı, yine aynı şekilde televizyon alanı ve dolap alanı olarak düşünebilirsiniz. Yine kendine ait bir balkonu ve aynı zamanda çok güzel bir deniz manzarası da bulunuyor. Şu anda bulunmuş olduğumuz yerde teras seyir alanlarımız. Hemen, e, bu teras seyir alanlarımızda bir kitchenette, traverten taş kaplamayla yapılmış bir kitchenette. Aynı zamanda özel tasarım bir jacuzzi alanı da mevcuttur. Tabii kış aylarında biz bunların üstünü biraz daha örtme taraftarındayız. Dolap alanlarından dolayı. Aynı şekilde buranın tamamen dizaynı ve konsepti sizlere ait. Ve buradan da çok keyifli, güzel bir Türkbükü manzaranız mevcut. Bir ikincisi size söylemek istediğim, şu an inşaat alanı olduğu için belki tahminlere biraz kapalı olabilir projenin ön tarafı. Şu anda görmüş olduğunuz çakıl taşlarıyla, e, ve araçların bulunduğu alan tamamen ortak alan haline dönüştürülecek. Tamamen çimlerin bulunduğu, e, bütün kat maliklerinin kullanabilecekleri yürüyüş alanları olarak, e, aktif hale geçecek. Biz bir süreliğine bu şekilde kullanıyoruz. İnşaatın son aşamalarında yapacağımız işlemlerden bir tanesi. Aynı şekilde buradaki ofisimiz de kalkmış bulunacak.
Dediğim gibi evlerimizin diğerleri tamamen sizin konseptlerinize ait olabilir. Biz şu an bu evi beş artı bir artı çalışma odaları artı ıslak zemin olarak değerlendirdik. E, fakat evimiz şu anda e, bulunmuş olduğumuz evde dahil olmak üzere yaklaşık dokuz oda e, ya müsait bir ev, dokuz artı bir yapabilme imkanlarınız da mevcut. Biz buna artılar eklemiş bulunduğumuz için örnek villamız bu şekilde tasarlanıldı. Evimize konuk olduğunuz için, aynı zamanda Paradise Emlak tarafından konuk olduğunuz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın, iyi günler.